Akdeniz Üniversitesi Ayak Bileği Artroskopi Kursu. Ayak bileği artroskopisi, endikasyon ve kontraendikasyonları.
Değerli hocalarım, tekrar burada olmaktan çok mutluluk duydum. Teşekkür ediyorum. Beni bu toplantı grubuna dahil eden Ahmet Hocama ve Mustafa Hocama. Şimdi ben de ayak bileği artroskopisi endikasyon ve kontraendikasyonlarını anlatacağım. Aslında yani hangi hastalara bulaşalım, hangilerine bulaşmayalım gibi daha böyle klinik olarak. Şimdi öncelikle tanım yapmak istiyorum. Ayak bileği artroskopisi nedir? Ayak bileği artroskopisi artrotomi, yani eklemi kapsülü açmadan, malleolar osteotomi yapılmaksızın eklemin gözlemlenmesini ve cerrahi girişim yapılması sağlayan endoskopik bir yöntemdir. Avantajları tabii ki morbiditesi az, hızlı rehabilitasyon, erken iş ve spora dönüşü sağlayan bir şey açık cerrahiye. Şimdi değerli hocam da anlattı. Aslında ayak bileği artroskopisinde ayak endikasyonlarında tanı koymak için bir şey rolü çok az. Çok az. Çünkü görüntüleme yöntemleriyle göremediğiniz bir şeyi ayak bileği artroskopisiyle girip tanı koymanın indikasyonu çok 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 sınırlı. Peki hangi durumlarda gündeme gelebilir? Ama teorik olarak olduğu için ben de anlatmak zorundayım. Kronik ağrıda, instabilitede, kitlenmede, ses gelmesinde ve biyopside. Bu kronik ağrıda bu da tanımlanmış. Yani 2 ay, 3 aydan bir kişinin ayak bileği tedaviye rağmen geçmiyorsa bunu kronik ağrı olarak değerlendiriyoruz. Peki tedavi asıl hani tedavi temelli olarak endikasyonları düşündüğümüzde ne peki? Sinovektomi, debridman ki bu yumuşak doku ve kemik sıkışma sendromları, birazdan açacağım bunu. Eklem temizliği, dejeneratif artrit, hangilerinde yapılsın, hangilerinde yapılmasın, septik artrit, tümör gibi ki eklem içi tümörler bizim de bir yayınımız oldu bu konuda. Trevor hastalığı gibi epifiz hastalığını tutan tümörler bazen eklem içinde olabiliyor, ayak bileğinde. Eklem kıkırdağı yaralanmaları, TOL, instabilite ve artrodez. Şimdi ben bunları tek tek hangilerinde kanıta dayalı tıpta kanıtı yüksek, hangilerinde kanıta dayalı tıpta kanıtı az, hangilerinde önerilmiyor tek tek ayrıntıya gireceğim.
Peki kanıta dayalı tıp nedir? Hepimizin bildiği gibi bir kaskat var. Bu kaskat level 1B'den başlayacağım. Çünkü level 1A kontrollü, iyi hazırlanmış randomize çalışmaların meta analizi. Dolayısıyla level 1B iyi hazırlanmış randomize çalışmalar. Onun aşağıları var. İyi hazırlanmış, non-randomize olanlar, case kontroller, en son case series, en son da uzman görüşü. Yani en düşük şey level'da bu. Şimdi burada aslında bu konuyu anlatırken şöyle bir sistematik yapmaya karar verdim. Literatür ne diyor? Yani sistematik çalışmalar bu konuda sistematik review'ler çok fazla değil. Aslında genç arkadaşlar için de şey olabilir. Yani ayak bileği indikasyonlarını anlatan literatüre girdiğiniz zaman çok fazla çalışma yok. Bunun sistematik olarak derlemesi yok. Şimdi peki bu kanıta dayalı tıbbın özelliği ne? Kanıta dayalı tıp aslında sağlık sistemlerini, sağlık süreçlerini devamlı süregen bir şekilde geliştiren ve bunların cost efektivitesine bakan, bilimsel datalara bakan ve hastalardan gelen feedbacklere bakan bir sistem. O yüzden önemli. Yani kanıta dayalı tıbbı o yüzden bu konunun içine entegre ettik. Şimdi peki ayak bileği artroskopisi için A sınıfı kanıt ne? Artroskopi için ve artroskopiye karşı iyi kanıt. Yani iyi destekleyen kanıt. Ne bunlar? Mesela meta-analizler veya randomize kontrollü çalışmalar. Maalesef yani 30-40 yıllık son literatürde level 1 dediğimiz, level 2 dediğimiz çalışmalar çok az veya yok. Artroskopi için ve artroskopiye karşı makul kanıtlar ne? Level 2 ve 3. Biraz önce dereceleri söylemiştim. Derece 2, derece 3 çalışmaları söylemiştim. Bunlar kohort çalışmalar, olgu serileri. Peki karşı zayıf kanıt ne? 4 ve 5, yani case series ve case reportlar ve çatışan kanıt D. Şimdi burayı biraz kafanız karışmış olabilir, açacağım şimdi. Mesela literatürde çok değerli bir yazı olduğu için kullandım bu sunuyu hazırlarken. A sınıfı kanıt yok. B sınıfı kanıt var. Bunlar nelerdir? Talus osteokondral lezyonları, ayak bileği artrodezi ve kemiksel veya yumuşak doku sıkışmalarında gerçekten ayak bileği artroskopisi işe yarıyor. Endikasyonu için yeterli kanıt var. Peki instabilite, septik artrit, dejeneratif artritte C düzeyinde kanıt var. Yani zayıf. Ve kanıtın yetersiz olduğu ne? Kırık ve sinovitlerin tedavisi. Ben bunları çünkü bu çok genel bir şey açacağım. Öncelikle makul kanıta sahip olanlar, burada da Osteokondral lezyonun çok güzel bir görüntüsü. Yumuşak doku. Burada bizim çok özgün bir yayınımız vardı. Bunu kullandım. Osteofit gibi gözüküyor ama bu Trevor hastalığının bir kalıntısı olduğunu ortaya koyduk. Ve ayak bileği artrodezi. Burada kanıt iyi. Burada mesela yine kuvvetli kanıtlardan posterior sıkışma sendromu dediğimiz kendi olgumdan bir intraoperatif fotoğraf koydum. Burada da çok güzel dokümente, çok güzel kanıtı yüksek olan endikasyonlardan bir tanesi. Peki talus osteokondral lezyonlarında bir sınır var mı? Her gördüğümüz talus osteokondral lezyonlarını yapalım mı? Hayır. 15 milimetreden küçük olduğunu benden önce hocam anlattı. Onu da tomografiyle ölçüyoruz. Onlar da faydası var. Yani onlar da endikasyonu yüksek. Yine bizim yaptığımız bir yayın vardı. 56 olguluk bir seri. Oldukça yüksek. 6 yıllık takip ettik. %88 oranında ayak bileği artroskopisiyle tedavi ettiğimiz vakaların başarılı olduğunu doküment ettik. Yine ülkemizden yayınlar var. Değerli Devrim Hoca'nın ve Mustafa Hoca'nın oldukça fazla citation almış bir yazısı. Yumuşak doku sıkışması ve Devrim Hoca'nın yazısı. Bunlar da kemik ve yumuşak doku sendromlarının başarılı olduğunu gösteren yayınlar. Ayak bileği artrodezinde şöyle bir şerh var. Şerh koymuşlar. 15 dereceden fazla bir koronal deformite varsa, ki muhtemelen girmek zor olacak koronal deformitede. O yüzden ayak bileği artroskopisi yardımını yapmayın diyor ama diğerlerini de öneriyor. Haglund deformitesini ben de yaklaşık 10 yıldan beri bu konuyu anlatıyorum. Bu yıl ekledim. Onun da yüksek kanıtı var yapılan çalışmalarda. Yani ard ayak artroskopisinde çok yani daha hızlı iyileşme sağlıyor. Daha az skar dokusu bırakıyor ve daha bariz bir şekilde açık cerrahiden daha güzel. Peki şeyi açmak istiyorum. Neden artroskopi için zayıf kanıt var loose body'lerde, ayak bileği instabilitelerinde? Literatürün derinliklerine indiğimiz zaman aslında eklem farelerinde çalışmalar zayıf aslında. Yani C grubuna giriyor. Yani case series'ler var. Aslında iyi sonuçlar alınmış. Çünkü bakmışlar ki bu eklem farelerinin çalışmaları hep yanında bir başka bir hastalık var. Yani kırıkla beraber veya talus osteokondral lezyonu artı loose body. Dolayısıyla aslında karşı veya zayıf bir kanıt yok ama çalışmalar zayıf olduğu için C grubu bir tavsiyede bulunuyor literatür. İnstabilitelerde yapılan ameliyatlar var. İşte termal ve termal yardımlı kapsüler shrinkage veya monotermal şey gibi. Burada da yine C grubu çünkü çok fazla şey yok ve yine case series.
Septik artritte aslında çok az yayın var. Bunlar aslında başarılı. Yani sadece kanıta dayalı tıpta zayıf kanıt olduğu için. Çünkü çoğu case series. Ayak bileği osteoartritinde geçen yıl hocam şey yapmıştı. Yani o kadar senin dediğin gibi değil. Bazı hastalarda gerçekten faydalı oluyor demişti. Ben de bu yıl birazcık slide onun eleştirisi doğrultusunda zenginleştirmek istedim. Burada da yani aslında yeterli çalışma olmadığı için ve bunlar olgu serisi olduğu için negatif bir sonuç çıkmış. Ama gerçekten de literatüre baktığımız zaman 8'de 7 kötü sonuç, 6'da 6 kötü sonuç gibi şeyler var. Bunlar muhtemelen çok ileri, skopun çok zor girdiği veya zaten hastanın ağrılarının çok ileri fazdan daha fazla geçme şansının olmayacağı ileri vakalar olduğunu düşünüyorum. Peki kimlere dokunmayalım? Burada bir sınırlandırma getirmiş. Demiş ki orta derece hareket kısıtlılığı varsa bunlara dokunmayın. Yani bunların ayak bileği artroskopisi faydası olmaz. Refleks sempatik distrofi, dolaşım sorunu varsa ki zaten hani dolaşım sorunu olan bir hastada tercih edilmez. Smokerlar, sigara içicileri ve psikiyatrik tedavi gören hastalarda relatif kontraindikasyonlar var. Mutlak kontraindikasyonlarda ise ileri derecede eklem dejeneratif artriti varsa ve o bölgede enfeksiyon varsa septik artritin yol açmamak için bulaşmayalım diyor. Bunu yapay zekaya yaptırdım. Artık yapay zekayı kullanıyorum slide yaparken. İlginç. İsmi Napkin. Paragrafı giriyorsunuz. Paragrafı size görseli çeviriyor. Burada mesela instability, septik artriti, artrofibrozisi, bunlara diyor ki yani zayıf kanıt var. Minimal invaziv diyor. Yani artroskopiyi kısaca tanımlıyor. Aslında bu bütün benim tekstim, anlattığım tekstin özeti. İşte impingement yani kemik ve yumuşak doku, osteokondral lezyon, bunlara yüksek kanıt diyor. Diğerlerine önermiyor. Yani sinovitte, kırıklarda önermiyor. Peki özetin özeti ne? Bunu da yapay zekaya çizdirdim. Dedim ki bana bir yani doktor anahtarla kapıyı açsın. Yani endikasyon o yani anahtarla kapıyı açmak bir şeyle, kilitle. Yani hoca da, Ahmet Hoca da söyledi. Filmde görmediğiniz bir şeyi ayak bileği artroskopisi yaparak çözmeye çalışmamak diye. Yani konvansiyonel radyografide bir yani avcı avını görecek, ateş edecek gibi düşünün. O yüzden ön ve yan grafide bir kemik sıkışıklığı veya MR'da bir yumuşak doku araya girmiş, Veya talus osteokondral lezyon. Bunlar da harika. Pigmente villi olabilir, sinovit olabilir ön kompartmanda. Os trigonum olabilir. Bunlar dokümente olduğu zaman artroskopi işe yarıyor. Bunun yanı sıra tabii cerrahın sınırlarını bilmesi gerekiyor. Yani nörovasküler yapılar çok yakın. O yüzden gerçekten belirli bir teknik tecrübe ve yeteneğiniz varsa bu da bence endikasyon için önemli. Kontraendik olur o zaman girmemek, yapmamanız gerekir. Napkin ne kullandım demiştim size. Gerçekten çok orijinal bir şey. Şu anda free, belki sonradan paralı olacak. Geçen yıl çektirdiğimiz güzel bir fotoğraf. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.